Kolluk kuvvetiyiz, özel güvenliyiz. iki bin dört yılında çıkan kanunla kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette demişiz. Ben her zaman soruyorum. Hatta on sekiz tane soru hazırladım. Memleketin ileri gelenlerini de ben dosya halinde götürdüm. Standartlarımızın gerçekten çok yüksek olduğunu söylediler. Ee, o standartlarla e, bir entegre yapıp harmal sarmal yapsak e, çoklarını affedersin sistemden elememiz gerekiyor. Öyle bir yapı ortaya çıktı. Biz de tabii yapının da bozulmasını istemiyoruz işin açıkçası. Burada insan sağlığı. Dünyaya baktığı zaman güvenlik ve sağlık. Elbette sağlık ama öncelikle güvenlik. Güvenliğin olmadığı yerde gelişmenin mümkün gözükmez. Mutlaka güvenlik olacaktır. Tabii biz spor kulüpleri e, ilgili dairelerden, e, bakanlıklardan izin alıp tescil aldıktan sonra bu gibi branşların spor kulüpleriyle yapıldığı, hizmet verildiği gözüküyor. Biz defans anti terör D A T sistemi ve Krav Maga sisteminde de bir kolluk kuvvetini gerçekten ilgilendiren bir sistem. Neden? Ani saldırı. Birdenbire insan geldi. Ben biraz bağdaştıracağım. Gırtlağınızı sıkıyor. Hanımefendi, beyefendi, efendim karşıdaki değil mi? İyi terbiye almamış, spor terbiyesinden geçmemiş, spordan belki ulaş, biz e, ulaşamamış, bizden uzak kalmış. Size canınıza kastetmek için saldırıyor. Evet, bizim bugün Krav Maga dediğimiz sistem tamamen özel güvenlikçinin karşıya ve defans antiterörün özellikle D A T sisteminin karşıdaki insanlara zarar vermeden etkisiz hale getirildiği, etkisiz hale etkisizleştirdiği bir sistem. Şimdi ben soru soruyorum. Diyorum ki ya karşılaşını vurarak etkisiz hale getirmek görev yapmak mıdır? Peki yanlış anlattıysak ne olacak? Ben sağlık kuruluşları mesela kendim de bulundum. İçinde bulunduğumuz arkadaşlar da vardı. Zaman zaman e, mahkemeye intikal etmiş durumlar da oldu. Bir bakıyorsun benim mizacım böyle. Benim e, tabiatım böyle. Benim hayat algım böyle. Ben de dedim ki kayırmacı tutum ve davranışlar devlet kurumlarında olmaması gerekiyor. Benim durumum böyle, benim mizacıma göre mesleklerini affedersin olmaması gerekiyor. Siz profesyonel bir yapı içerisinde hareket etmeniz lazım. Vatandaşa vurarak, yanlış anlamadan doğan kaygılarla vurarak etkisizleştirme olmaz. Olamaz. Bizim aciz kaldığımız nokta. Özel güvenlik neden vardır? Özel güvenlik nedir diye sormuyorum. Özel güvenlik neden vardır? Sermaye veren insanlarımız, vergi veren insanlarımız, yanında istihdam açan insanlarımız dedi ki bizim müşterilerimiz ve bizim çalışanlarımız bu alanda korunaklı halde olacaklar, stresten uzak duracaklar, daha verimli hale gelecekler diye özel güvenlik ortaya konulmuştur. Kendi alan içerisinde polis yetki ve selahiyet kanununa göre ve özel güvenlik kanunu yedinci maddesine göre orada görev yapacaktır.
E, hep şu eleştirilmiştir. Şimdi bir futbol maçı var ya da bir basketbol maçı var. Bir olay oluyor. Özel, özel güvenlikçi hareket etmiyor, polis hareket ediyor. Ne düşünüyorsunuz buna ilgili? Hep tartışıldı, hep eleştirildi özel güvenlikçiler. Burada da sizi bulmuşken soralım bu soruyu.
Burada idarenin de dikkatini de çekmek de istemiyoruz. Fakat Beden dili burada çok önemli. İnsanların eğlenmeye geldiği yerde yahut da futbol maçlarından ben bahsedeyim. Hani amatörden bahsediyoruz, spor kulüplerinden bahsediyoruz ya. Paranın da belki döndüğü, en çok döndüğü noktada özel güvenlikçilerimiz, evet. Kanuna göre almışlar, almış oldukları eğitim var. Bu eğitim modeli içerisinde iki bin dört yılından beri kendilerini bu noktada toplumsal olaylara müdahale noktasında ne kadar geliştikleri yaptıkları uygulamalarda eksik olarak gözüküyor. Fakat şu vardır. Arz talep dengesine baktığımız zaman idare şeklen, ben iç yapısına göre idare şeklen diyor. Evet, yüz tane özel güvenlikçi bulunacak. Ama nitelik ve kapsama baktığınız zaman bir e, bu işte yeterli olan birisi bir ayrı bir görüş getirdiğinde bu çalışacak kişilerin statüleri şöyle olsun, hizmet alanları böyle olsun, daha ciddi bir şekilde orada daha kendilerine emin, güvenli bir şekilde görev verirler. Daha çıkabilecek olaylara yerindelik ilkesine göre e, müdahale edebilirler diyoruz ama fakat özel güvenlikçi hala asaletini tasdik edemedi bazı noktalarda. Kendine güveni yok özel güvenlikçinin. Neden? Hep iki dudağın arasında kalmış insanlar kitlesi olarak görüyorum ben bu arkadaşlarımı. Maalesef ben de meslektaşıyım ama bu insanların iki dudağın arkasında, arasında e, yoğrulmuş, sarmal içerisinde boğulmuş insanlar. Şimdi futbol maçlarına bakıyoruz. Çok da güzel organizasyonlar. İnsanlar orada stres atıyorlar, bağırıyorlar falan filan. Ama bir baktığınız zaman polis kolluk kuvveti, özel güvenlikçi. Biraz önce bahsettiğim gibi özel güvenlikçi niçin var? Evet, yanlış anlaşılma meselelerinden dolayı onlarca bu zamana kadar e, darp olayları gerçekleşti. Fakat ben bir özel güvenlikçi olarak, bu mesleğin içerisinde olan birisi olarak özel güvenlikçi bugün görevini yapmakla birlikte benim açımdan değerlendir diyorsanız biraz eksik ve yetersiz olduğu gözüküyor. Çünkü neden? Orada yüz bin liraların yahut da e, milyonların affedersin döndüğü noktada evet canımız çok pahalı, canıma güvenimiz çok güzel, futbolcumuz çok değerli, seyircimiz çok değerli. Peki bu kadar değerli olan noktada özel güvenlikçi değersiz mi? Peki biz bu değerleri sadece para olarak mı değerlendireceğiz? Soruyoruz özel güvenlikçi, ne kadar alıyorsun? kırk lira alıyorduk, kırk beş lira oldu. Söylemiyor bile. Ben de diyorum ki arkadaş çıkmayın şu maça diyorum ya. Gitmeyin diyorum. Yapmayalım bir diyorum. Üç tane ordumuzda güzel şirketimiz var. Dört tane güzel şirketimiz var.
İsim vermeyelim.
Hatta vermiyorum. Şirketimiz var. Ee, yıllar öncesinde özel güvenlik ilk çıktığı zaman da futbol maçlarına katıldılar. Kimisi paralarını aldı, kimisi alamadılar. İlk başta bir heyecan bakıldı. Çocuklar parasını aldılar, alamadılar. Şimdi gelin siz o çocukların o kırık kalpleriyle görev yapmasını bekleyin. Ben yapacağım dese de yapamıyor. Maalesef yapamıyor. Kafa başka yerde, düşünce başka yerde.
Yani kendilerini kesinlikle görev noktasında ifade edemiyor ve eksikler.
Bu da sıkıntı oluşturuyor diyelim.
Bu noktada, bu noktada.
Sıkıntı burada oluşuyor.
Ama e, özele kaçmasın, isim vermeyelim.
Tabii ki.
Mesela özel güvenlik çalıştıran birim ve şirketlerimiz sağ olsunlar çok güzel hizmetler yaptılar bu orduda. İlkleri temsil ettiler. Dürüst, ilkelere riayet ettiler. Fakat bugün bir bakıyoruz, bu başka bir konu tabii ki. Özel güvenlik şirketlerimizin aciz kaldığı, bir araya gelemediği, dernek olarak da biz de başaramadık zaten bir araya gelmeyi. Dedik ki sadece şunu dedik ama başka bir güç gelir, sizin bu stabil olan gücünüz üstünde oturur, sizin profesyonel hale getirdiğiniz yapının üzerinde gelir dedik hizmetlerini devam ettirir ve netice kelam konu özel güvenliği ilgilendirdiğinden dolayı ben de bu çalışmalara ilgisiz kalamıyorum. Dolayısıyla öyle oldu. Bizim yereldeki özel güvenlikçilerimiz aciz kaldılar.
Biz şunu sorabilir miyiz bu bağlamda? Tabii ki özel güvenlik üzerine senin de bu getirdiğin son sistem Ayhan Hocam.
Evet.
Bu özel güvenliklerin fiziksel bir seçimin olması gerekmez mi? Yani bir elli beş kırk beş kilo bir adam da özel güvenlik sertifikası alabiliyor.
Evet.
E bir futbol maçındaki pozisyonu düşün, az önce Mustafa kardeşimin sorduğunu. Bu noktada Krav Maga burada ne işe yarar?
Evet.
Bunun neresini tamamlar ya da nasıl bir farklılık yaratır?
Şimdi tabii istatistiklere baktığımız zaman yani memuriyette yahut da böyle hizmet alımlarında e, kriterler belli. Özel güvenlikte nedir? Polis Yetki Selahiyet Kanunu'na göre kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette. Tabii buradaki vergi yükünün akat, e, azaltılması vesaire, işte bir sektör oluşması bu bağlamda çok güzel. İş gücü yaratıldı. Ancak nedir burada? Şu kadar, şu kadar boy olacak. Ağırlığa bir şey demiyor. Çok kiloluysa tabii ki bu mümkün değil. Mesela Mustafa Bey özel güvenlikçi olabilir mi? Olabilir. Araya bir iki torpil sıkıştırılırsa olur. <laughs> Ama normalde bana deseler ki evet Ayhan Hocam sen yıllardan beri buradasın. Evet dernek başkanısın ama illa her şeyi bilmem mümkün değil. Bilmiyoruz. Fakat bu işin içerisinde olduğumuzdan dolayı kriterlere, Sayın Başkan'ın dediği gibi kriterler vardır. Tamam bir elli boyunda, bir altmış boyunda, bir yetmiş boyunda, kırk beş elli kilo olabilir. Fakat özel güvenliğin geniş alanlardaki fiziki alanlara bir baktığımız zaman uygun yerlerde konuşlandırılırsa problem olmaz. Ama baştan da dediğim gibi orada evet kolluk kuvveti kaç kişi lazım? Atıyorum doksan kişi. doksan kişi biz her ne pahasına olursa olsun orada göstereceğiz. Gözüksün. E, deniliyorsa burada tabii ki e, bahsedilen konuda verim alınması mümkün değil. Kriterleri eğer bize sorulsaydı ki biz geçmiş dönemde de bazı insanlarla zaman zaman bir araya geliyoruz. Dosyalar veriyoruz, ediyoruz. Evet insanlar şunu diyor. Ayhan Bey siz bu konuda referanssınız. Bunu kabul ediyoruz. Diyoruz ki biz de o zaman şu dosyada inanın özel güvenliğin ve sizin kurumunuzun misyonunu artıracak, prestijini artıracak çok büyük çalışmalar var. Herkesin de anlayabileceği. Evet bunu adı ne olursa olsun bir spor eğitimi disiplininden geçirelim. Bedenini kişi kontrol etsin, ruhunu kontrol etsin. Kişisel kaygısıyla affedersin görevini yapmasın. Sadece orada ne yapsın? Mesleğin vermiş olduğu hak ve selahiyet çerçevesinde görev yapsın.